Evet, bu kadar hararetle beğenmediğin şeyi bir sakince anlatır mısın?
Tamam, şöyle sakinleşeyim biraz. Yani ben 2 haftadır Necati burada. Ya şu örgüden başka örgü görmedim. Şu toplamalardan başka bir şey görmedim. Açık doğal sombrelerden başka bir şey görmedim. Kaç gün oluyor? 10, bugün 11. gün. Artık bıktım. Başka bir çalışma görmek istiyorum.
Senin görmene ihtiyacım yok ki.
Ya başka bir çalışma öğrenemedin.
Ben sana göstermek zorunda değilim.
Geleceksin yanıma.
Verme. Puan verme.
Bak bu yarışmada buradan sonra
Ben senin verdiğin puanla birinci olmadım zaten.
Kaç haftadır buradasınız?
geleceksin.
2, 3, 4 haftadır. Dördüncü hafta.
Bu dördüncü değil mi?
Dördüncü hafta, evet.
Evet.
Birinci gün 2 puanla birinciliği kaçırdım.
Tamam, bu dördüncü değil mi?
Aynen.
Tamam, ama aynı şeyler olduğunu düşünsen de 3 hafta boyunca ikisinde ödül aldılar.
Evet. Ödül aldı işte Ramazan'ın sayesinde.
Demek ki beğeniliyor.
Ya
Sizler de beğenmeseniz o puanları vermezdiniz bu arada.
Ramazan 2 hafta. Hayır. Bu hafta göreceğim. Abisi gitti bakalım birinci olabiliyor mu? Ona bol bol puan veren abisi.
Hepinize abi geldi.
Tatar Ramazan tu ama siz de gideceksiniz.
Sen mi?
Siz de eleyeceğim.
Makyaj nasıl Can?
Seda Hanım'ın makyajını başarılı biraz buldum ama Seda Hanım'ın şöyle bir özelliği var. Sadece inanılmaz çok konuşuyor. Konuşması hoşuma gidiyor ama konuşurken gerçekten bunu artık makyajına da yansıtmanı istiyorum. Kırmak istemiyorum.
Seda'ya olan hayranlığın gitti mi, bitti mi yani Can?
Hayır bitmedi.
Bence karşılık alamadığı için böyle davranıyor.
Seda bu gece
Geçen hafta notlar bırakıyordun Can.
bu gece makyajı değil. Gece makyajının ne olduğunu biraz moda dergilerine, biraz magazin, biraz TV'leri izle, ne olduğumu biliyorum.
Şimdi Can, kendini güncelle, bana öyle cevap ver.
Ama makyajını beğendim maalesef.
Ben maalesef
Ya neyi beğendin? Niye maalesef?
Neden maalesef? Yani maalesef bu kadar yapabiliyor.
hata arıyor bulamıyor.
Devam edebilir miyiz?
Şimdi gece makyajı diyorsun Seda. Ya ben senin ortanı bulamadım bir kere.
Evet.
Ya konsepte göre makyaj yapmıyorsun.
Böyle mi düşünüyorsun?
Gece makyajında ışıltılar olmaz mı? Bak kendi yüzünde bile buradan görüyorum ben.
Nerede var bende ışıltı?
Pınarlarında highlighter sürmüşsün.
Evet. Evet.
Ben görmüyorum.
Gece makyajında ışıltı olur diye bir şey yok ki.
Modelde görmüyorum. Şakaklarda görmüyorum. İşte yanaklarda görmüyorum.
Şakaklı. Sen zaten highlighter göremiyorsun.
Ve cilt o kadar beyaz ki bir bronzer sür hafiften bir...
Ya ben ısrarlı gerçekten bundan sıkıldım yani.
Hayır, bunun bir açıklaması yok ki Seda.
Modelimin zaten bak şimdi zaten beyaz.
Ha bir bakar mısın?
Yani ne yapayım yani yüzünü koyu.
Ne ala beyaz cilde sürülmüyor mu?
Ya burası farklı, burası farklı yapmayacağım.
En güzel beyaz cilde yakışır zaten highlighter. Daha çok yansıma yapar ve daha güzel gösterir. Altına da çok güzel bir bronzer uyguladığın zaman dehşet durur. Sen yazık etmişsin mankene.
Ya sen gerçekten makyajdan zerre anlamıyorsun.
Ve sana şöyle diyeyim, yuvarlak gözlü zaten hafiften. Sen eyeliner hatası yaparak daha da yuvarlak göstermişsin.
Yine ben modelimle birlikte karar verdik Selin buna.
Burada eyeliner'ın kesmiş. Bu makyaj koyu kalmış. Elbiseye göre koyu kalmış ama cilt kesinlikle bu makyajla bütünleşmiyor.
Emina?
Örgü modeli sonuç olarak.
Bunun adı var mıydı? Sepet örgü falan gibi bir şey.
Ters örgü.
Ters örgü
Ters
Ters örgü.
bu.
örgü.
Bu ters örgü. Kahküller çok önde. Hani onları biraz toparlayıp da yapabilirdim belki.
Geride olsa nasıl olurdu peki?
Şurası biraz daha çok öne düşmüş.
Tamam.
Yani
Onu geriye doğru topladığında yüzü nasıl olurdu?
kötü olmazdı. Önlere
Yüz yuvarlak diye söylüyor.
Yuvarlak yuvarlak bir yüzde.
hayır, önlere birkaç tane şöyle atabilirdim. Mesela şunun gibi.
Saçın kısalığının farkında mısın peki?
Şöyle. Efendim?
Kısalığının farkında mısın?
Farkındayım.
Maşa bir tur dönmüyor.
Eğer ki kalın bir saç olsaydı evet dediğin doğru. Toparlanamazdı belki. Hani kalın, sert, ince bir saç. Onu toparlayabilirdi.
Yanlış bir kesim yapılmış orada zaten. Ben gerekeni orada uyguladım zaten. Teşekkür ederim yorum.
Yani bana göre çok bayağı düz olmuş.
Uğur, Dilek sizden de yorumlarınızı alalım. Sonra puanlamaya geçeceğiz.
Necati kardeşim eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Natürel bir saç yapmışsın.
Sade olduğunun farkındayım ben zaten.
Çok sade yapmışsın. Kıyafetine uyum sağlamışsın.
Aynen, kıyafeti sade çünkü.
Ben de benim modelimle istişare sağlarken kıyafet mi saç mı hangisini birbirine kesiştirelim derken saç daha çok ön plana çıksın dedi. Örgü çok güzel. Önüne bıraktığım perçemde hanımefendi dediği gibi ben ek bir seçenek düşünemiyorum. Çünkü maşa bir tur bile dönmez.
Dönmüyor.
Ama ben bu saçta neyi görmek isterdim? O arkada birleştirdiğin noktada topuz görmek isterdim. Gizli topuzlar böyle o dökülebilirdi. Daha hoş olabilirdi, daha iyi olabilirdi.
Yani yarım bir topuz gibi böyle dökülen bir şey mi?
Yani sadece dokunarak göstermek isterim. Şöyle. Haddime değil kimsenin yaptığı saçı bozmak. Ama bu şöyle şurada daha bir hoş durabilirdi. O zaman daha tatlı durur ve modelimiz daha rahat kullanırdı.
Yorumdur.
Gece saçımı, akşam saçımı, günlük saç, akşam düğüne de gidilebilir, akşam yemeğe de gidilebilir. Sabah kahvaltıya da
Özge Hanım.
Ferit, söyleyeceğin yorumu biliyorum, sakın yapma.
gidilebilir.
Özge Hanım.
Buyurun.
Neden saça dokununca bir şey söylemiyor, tepki vermiyor?
Heh, evet. Hemen açıklayabilir miyim Özge Hanım?
Çünkü çok kibar yaklaştı.
Daha önce ben çok kibar yaklaştığımda da o tepkileri verdi Özge Hanım.
Teşekkür ederim Özge Hanım. Teşekkür ederim.
Ferit'ciğim kabul edelim genel tavrın daha gergin olduğu için. O yüzden ön yargılı tepkiler vermiş olabilir o da.
Ama Özge Hanım, ben izleyenlerden de şöyle bir tepki alıyorum.
Bir hışımla geldiniz direkt.
Ya şu saça bir dokun bakalım ne yapacakmış. Ben o yüzden öyle geldim. Yani izleyenler bana yazıyor. Şu seni dokun bakalım ne yapacakmış. Sakın dokunma. O yüzden dokundum yani. Normalde zaten daha önce de.
Müsaade iste o zaman.
İşte hayır, bakalım ne yapacak. Sürekli tepki veriyor ya bana. Daha önce mesela neyse tamam.
Gördün mü ne yapacağımı?
Neyse.
Ah.
Peki evet buyurun devam edelim.
Bir bütün olmuş.
Çok mu iyi? Geceye mi uygun? Konsepte mi uygun? Hayır değil ama tasarım güzel.
Ama bu kıyafete uygun galiba.
Gayet ideal. Elinize sağlık.
Dilek hem saç hem makyaj senden sorulurmuş. İkisi için de şöyle kısa kısa yorumlarını alalım.
Evet öyle. Maşanın dalgasını çok salık buldum ben de. Arkaya krepe yardımıyla biraz daha saç hacim verebilirdin. Ne kadar postiş taksan da. Bu şu krep attığın yerde sanki bir tümseklik görüyorum.
Yok. Çizgi var orada. Dilim var. Yani çok detaylı değil zaten.
Anladım. Bir de şu ön perçeminde çok kalın bıraktığını düşünüyorum. Daha en azından şu bölgesini toplayıp şuralardan daha hani yüzü en azından böyle kurtarmak için.
Ön tarafı mı toplayıp?
Evet şurayı en azından.
Ön tarafı topladığında yüzünün genişliği tamamen ortaya çıkar ama.
Makyaja gelince izlediğimin dışında bir şey görmedim. Ben ilk önce bir izleyici olarak geldim. Necati'yi birazcık düşürdüğünü düşünüyorum bu konuda. Sedacığım makyajlarınla.
Evet.
Yani kötü yapmıyorsun. Kötü demiyorum. Ama hep aynı tonlar, aynı sistem, aynı vaziyette ve
Gece makyajında ne yapabilirdim sence?
ya renkler yani bin bir çeşit rengimiz var.
Aynı sistemin dışında. Modelimin gözü ufak ve düşük. Ne yapabilirdim mesela? Ben burada
Gözü daha da düşük, daha da düşük. Yani eyeliner'ı ben buradan yanlış mı görüyorum bilmiyorum. Daha aşağıda görüyorum.
aşağıda değil. Dip liner var zaten. Eyeliner değil.
LED'den bakabilirsin istiyorsan.
İkisinin arasında fark var biliyorsun.
Buraya gelip bakabilirsin. Gözlerini kapatır mısın?
Kirpikte bir sıkıntı var sanki orada gördüm.
Kirpikte mi? Şöyle bir kapat.
Sol gözde bir sıkıntı var.
Bence şu ana kadar takılmış en güzel kirpiklerden biri.
Yani birazcık şeylik var ama
Hı? Kötü değil, gel bak. Kötü mü?
kapat gözlerini tatlım.
Güzel takılmış canım.
Çok hafif sadece bir yani güzel takmışsın, sadece bir tık üstü olduğu için gözü yamuk duruyor.
Ara ara bulursun belki.
Şuraya görüyor musun? Kapat bir dakika canım.
Ha, şu minik bombeyi
Tam kirpik dibine taktım Dilek.
Evet, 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 evet.
diyorsun.
O yüzden demek ki kamerada sıkıntılı duruyordu.
Bu şekilde olması gerekiyordu. Kahvenin ve şeftalinin tonunu, hatta şu makyajda pembe bile var. 4 renk kullandım. Eğer incelersen fark edeceksin zaten. İzlediğimin dışında bir şey yok. Necati düşürdüğümü düşünüyorsan biz çok güzel bir ekibiz. Bunda zaten aldığımız 2 tane ödülle belli ettik. Yani biz birbirimizden memnunuz. Bence biz düşürmeye çalışma bu şekilde. Bizim moralimizi düşürmeye çalışma.
Anladım. Biraz daha allığı fazla isterdim.
Allık fazla olsa o beyaz sen gözükmeyecekti Dilek.
Çok beyaz durmuş bence. Bu kadar yorumum.
Teni beyaz.
Peki madem öyle artık puanlamaya geçebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili Kevser, ilk gündeyiz. Haftanın ilk gününde eşlik ediyorsun Necati ve Seda'ya. Kendi kuaförüne ve makyözüne ilk günde 1 ile 5 arası kaç puan vermek istersin?
Şimdi şöyle aslında tam puan vermek isterdim. İsterdim ama anlattığım gibi bazı eksiklikler var. Ufak tefek şeyler ama ben biraz ince şeylere takıntılı olduğum için o yüzden kırmam olacak.
Makyajda dudağım ve suratımdaki o dağılmamış fondöten beni rahatsız ettiği için bir puan oradan kırıyorum. Diğerine saça gelecek olursa saçta da büklelerim tamamen açılmadığı için, birbirine girdiği için.
Hep öyle oluyor.
Evet, ondan da o yüzden ötürü bir puan da oradan kırıyorum. Puanım 3.
Peki.
Tanışacağız.
Modelden 3 puan aldık. Hak ettiğimizi düşünmüyorum. Yani saçtan kırılmaması gereken bir puan kırdı. Bence 4 verebilirdi.
Makyajı çok kusursuzdu bence. Gece makyajı bu şekilde olur. Zaten çok yoğun bir şey istememişti. Ben de ona göre çalıştım. 3 puan verdi. Canı sağ olsun.
Kevser kendi kuaförüne ve makyözüne haftanın ilk gününde 3 puan veriyor. Peki sizler Necati ve Seda için kaç puan vermek istiyorsunuz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Yani bence bugüne kadar Necati'nin yaptığı en kötü saçtı bu.
En kötü. 1.
Oo, çok net.
0 olsa 0 vereceğim ama 1 veriyorum. Yeter.
Ve bütün puanlarımızı aldığımıza göre Kevser, seni ilk kez bir bekleme odasına doğru alayım şöyle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Gitme.
Bugün bize en düşük puanı bence Feritler verdi. Ferit'in zaten böyle bir kan davası, hesap defteri olayı sürekli her gün dönüyor. O yüzden geçen hafta diyor, bu hafta diyor. O yüzden en düşük puanı Ferit verdi diye düşünüyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.